Kimsin oğlum sen? Siz kimsiniz?
Biz biziz de çukur eski çukur değil.
Yanlış. Siz, siz olmadığınız için çukur eski çukur değil.
Ailemiz için çok önemli bir günde bize saygısızlık edildi. Bunun bir bedeli var. Bu bedel ödetilecek.
Değirmeni çalışıyor. Ama ben o değirmenin suyunu keseceğim. O zaman çukuru elinde tutabiliyor mu? Onu göreceğiz. Vartolu Saadettin.
Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.